Burası neresi ya? Orta Doğu'ya geldik. Abi herkes kornaya basıyor. Keşmekeşliğe bak ya. Evet. Mısır'a geldik. Odamıza geldik. Odamızın manzarasını gösterelim. Geldim beş dakika uyuyayım dedim. Abi sese bak ya. Sadece sesi dinleyin ya. Alice'in düğün konvoyu var. Dünyanın en sesli ikinci şehrindeyiz. Hindistan'dan sonraki en sesli ülkesi. İnsanlar burada <laughs> korna manyağı. Yani bir şey varmış gibi sürekli kornaya basıyorlar. Sürekli ama burada herhangi bir trafik kuralı yok. Sinyal de yok. Tek gerçek, tek geçerli olan bir şey var. O da duyduğunuz gibi <laughs> korna. Her yerde. Bir de şunu diyeyim, e, piramitleri biz böyle çok daha çölde falan beklerken tam böyle şehrin göbeğinde çıktı. Bayağı bildiğiniz Giza bölgesinin tam ortasında ki konuşamıyorum kornadan. Anlatamayacağım ya, olmayacak bu. Bence bunu yapamayacağız.
Ama şu mantığı anladım trafikte. Kim burnu öndeyse ona herkes birbirine gazdan ayağını çekiyor.
Like you almost look identical to one of my friends. My friend, one of my İyiymiş ha. Ne baklava açlar biliyor musun? Kilo kilo. Evet, akşam yemek için geldiğimiz otelin restoranı, manzarası unutulmaz bir deneyim oldu bizim için. Muazzam ötesi bir şeydi. Gerçekten. Güzel bir gündü. Güzel bir akşam yemeğiyle sonlandırdık. Tavsiyeden falan çok anlamam ama burayı muhakkak listeye ekledim manzarasından dolayı. Hem oteli güzel, hem e, Giza merkezde bulunuyor. Giza piramitlerinin olduğu yerde. İlgi alaka da güzeldi. Lezzetler zaten Mısır'ın lezzeti ne kadar kaliteli olursa o kadar kaliteliydi. Güzel bir akşam. Devam edecek mi? Bakacağız. Burada bir otel var. Turkish Otel. Bilmiyorum gösterebiliyor muyum? Tam Marriott Otel'in ardında, arkamda şöyle alabilirsem. Evet, Kahire gecelerini çekmesek olmazdı. Evet, Turkish Restoran çektim biraz önce.
على بعد ستمائة متر منعطف يسارا على طريق طريق المنصوري.
Ha şurada. Tam şurada. Turkish Restoran var. Biraz G T A Vice City havasında. Uf.
مش مشكلة، انت شفتك بزيادة
Neredeyim ben ya? Burası nasıl bir yer? At var, deve var. Şehirde bayağı geziyorlar yani.
Taksi?
No taksi. Helikopter. Yes helikopter. <laughs> Bunu ve bunu ve onu. Nasıl yaptım be kardeşim? Hayret ya. Nereden gideceğiz? İlginç. Bunun kapısı nerede kardeşim? Kapısı orada herhalde. Buraya doğru gidelim.